Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde yeni yönetici atama yönetmeliği yayınlandı. Bu yönetmeliğin sonunda iki tane ek kısmı vardı. Ek bir, yönetici değerlendirme formu. İsterseniz bu yönetici değerlendirme formunu biz işleyelim. Buradan ekstra puanlar var. Bu atanırken bu yönetici değerlendirme formu da dikkate alınacak arkadaşlar. Şimdi burada yönetici değerlendirme formunda bu forma e, şöyle bakalım. T C kimlik no, doğum yeri, doğum tarihi, görev, görev yapmakta olduğu kurum, adı soyadı ve alanı. Şimdi arkadaşlar öncelikle eğitimleri var. Bunlar nelermiş <clears throat> ve kaç puan geliyor? Puan kısmı burada. E, belge süresi ve toplam puan. Şimdi ön lisans ya da yüksek lisansın ön lisans veya lisans eğitiminin her yılı için en fazla dört yıl bir puan. Diğer alanlarda yüksek lisans yani alan öğretmenliği tezsiz yüksek lisans programı hariç iki puan. Yönetim alanında yüksek lisansın puanı üç puan. Ee, diğer alanlarda doktora dört puan. Yönetim alanında doktora da beş puan. Tabi burada bu bölümde diyor ki yüksek lisans için sadece en yüksek puan verilecektir. Yönetim alanında doktora da e, doktora için sadece en yüksek puan verilecek. Yani bunlardan özellikle doktora ve yüksek lisansta sadece en yüksek hangisini yaptıysanız onun puanı verilecek. Mesela yönetim alanında yüksek lisans yaptınız ve bir de e, tezsiz yüksek lisans yaptınız. Size verilecek puan üç puan arkadaşlar. iki değil üç puan. Sadece bir tanesine üç puan vereceğiz. En yüksek hangisi ise bunu söylüyor. Bunun haricinde hemen alta inelim. Ödüller var arkadaşlar. Teşekkür belgesi veya başarı belgesi en fazla bir adet. bir puan. Takdir belgesi, üstün başarı belgesi en fazla bir adet. iki puan arkadaşlar. Aylıkla ödül. Ee, mesela ödül aldık. üç tane aldık ama sadece bir tanesine üç puan veriliyor. Bunun ödül bir tanesine dört puan veriliyor. Cezalar var. Eksi bir, eksi üç, eksi beş arkadaşlar. Her bir kınama cezası için affa uğramış olanlar hariç eksi bir. Örnek bir kınama cezası aldık arkadaşlar. Eksi bir puan. Her bir aylıktan kesme veya maaş kesilme cezası için yine affa uğramış olanlar hariç eksi üç puan. Her bir kademe ilerlemesi durdurulması, kademe indirilmesi, derece indirilmesi cezası eksi beş puan arkadaşlar.
Bir de hizmet dedikleri olay var. Öğretmenlikte geçen her bir yıl için adaylık dahil dört yıldan fazla olan kısımlara, kısımlara bakımından öngörülen puanın yarısı verilecektir. sıfır nokta otuz altı. Kurucu müdür, müdür yardımcılığı, müdür yetkili öğretmenlikte geçen her bir yıl için e, parantez içerisinde dört yıldan fazla olan kısımları bakımından öngörülen puanın yarısı verilecektir. Yani o da sıfır nokta kırk sekiz yapıyor. Biz kurucu müdürlük, e, müdür, müdür yardımcılığı, kaç müdür yardımcılığı yaptık? dört yıl müdür yardımcılığı yaptık. E, bu puanın e, dört yıldan fazla olan kısmından bakımda öngörülen puanın yarısı verilecektir. Her bir yıl için arkadaşlar burada sıfır nokta kırk sekiz. Yani e, dört yıl müdür yardımcılığı yaptınız. E, sıfır nokta kırk sekiz çarpı dört olacak. Müdür baş yardımcılığına geçen her bir yıl için dört yıldan fazla olan kısımlara bakımından öngörülen puanın yarısı sıfır nokta altmış. Müdürlükte ve bakanlığın merkez ve taşra teşkilatı şube müdürü daha üstün kadroda geçen her bir yıl için sıfır nokta yetmiş iki puan verilecektir. Bu bölümde bir aydan bir aydan daha süreler değerlendirmeye alınacak. Bir ay şube müdürü yaptınız. Değerlendirmeye alınmıyor arkadaşlar. Ya da bir ay kadrolu müdür yardımcılığı yaptınız. Değerlendirmeye alınmıyor. Yöneticilikte kurucu müdürlük ve müdür yetkili öğretmenlik dahil geçen hizmet süreleriyle aylıksız izinli olarak geçirilen süreler öğretmenlikte geçen hizmet süresi hesabında dikkate alınmayacaktır. Asker öğretmen ve olarak bakanlığa bağlı eğitim kurumlarında geçirilen süreler öğretmenlikten geçirilmiş sayılacaktır. Yani e, yaklaşık on bir ay asker, asker öğretmenlik süresi var. Bu da öğretmenlikten e, öğretmenlik yapmış gibi dahil edilecek. Toplam puan da bunları toplayacağız ve toplam puan bizim ek iki değerlendirmede e, puanımız olarak karşımıza yeni yönetici değerlendirme formunda çıkacak arkadaşlar. Hemen altta bir açıklama bölümü var. Orada da şunlar yazıyor. Üniversitelerin sosyal bilimler veya eğitim bilimleri enstitülerinin eğitim yönetim ve politikası, işletme, kamu yönetimi, kamu yönetimi ve siyaset bilimi ana bilim dalları ile bunların alt programlarında yüksek lisans veya doktora öğrenimini e, tamamlayanlar ile yüksek öğretim kurulunca bu programlarla eşdeğer kabul edilen diğer programları tamamlayanlar yönetim alanında yüksek lisans veya doktora yap, e, yapmış kabul edilecektir. Bu şartlar taşıyanlar varsa çok ayrıntı bir madde. Yukarıda yer alan alanların dışında ana bilim dalları ile bunların alt programlarını tamamlayanlar dikkate alınacaktır. Bu form içeriği değiştirmede elektronik olarak uyarlanabilecektir. Arkadaşlar biz yazılı puan, yazılı sınavdan puanımızı alalım. Sözlü sınavdan da güzel bir puan aldıktan sonra yönetici değerlendirme formunda bizi ilgilendiren maddeler varsa e, burada kadrolu müdür yardımcılığı, müdür baş yardımcılığı, yüksek lisans veya doktora, yönetim alanında doktora veya işte bir ödül aldıysak bunların hepsini bir puanlama sisteminde ekleyecek veya bir kademe cezası, bir uyarı cezası aldıysak, bir kurucu müdürlük yaptıysak bunların hepsi bu yeni yönetmelikte bize puan olarak eklenecek arkadaşlar. Burada yine ek birde ek iki diye bir madde var. Sözlü sınav formunda. Burada arkadaşlar zaten sözlü sınav kısmında kişisel bilgiler, bir konuyu yazılı sınav konuları zaten vardı. Bir konuyu kavrayıp özetleme, temsil kabiliyeti, özgüveni, bilimsel ve teknolojik gelişmeler. Bunların hepsi burada komisyon başkanı tarafından birinci ve ikinci tarafından değerlendirileceğiz. Yani yeni yönetmelikte yönetici değerlendirme puanı arkadaşlar bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.